Herkese merhabalar. Bursa'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli. Evet, tahinli cevizli kurabiye. Hemen malzeme listemi saymak istiyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı ceviz, fındık da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı tahin, kabartma tozu, vanilya ve un. Un miktarını en son söyleyeceğim. Kurabiyemizin hamuru hazır. Biraz diğer kurabiye hamurlarından farklı olarak biraz daha yumuşak bir hamur. Gördüğünüz gibi tam 4 su bardağı un kullandım. Şöyle küçük küçük yuvarlak şekiller verebiliriz. Fırını önceden ısıtmamızda fayda var. Çünkü dağılmasını istemeyiz kurabiyelerimizin. İlk tepsimizi fırına verdik. 170 derecede 10-15 dakika yeterli gelecektir. Hemen diğer tepsimi yapmaya başlıyorum. Evet, cevizli tahinli kurabiyelerimiz fırından çıktı. İnanılmaz güzel kokuyor ve çok lezzetli olduğuna da eminim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.